Aşağıda özellikleri verilen sayıları bulunuz demiş. üç basamaklı en küçük tam sayı nedir arkadaşlar? Tam sayı dediği için eksiliği de düşüneceğiz. Eksi dokuz yüz doksan dokuz gelecektir. Şimdi iki basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayı. Eğer rakamları farklı demeseydi doksan dokuz diyecektik. Ancak rakamları farklı dediği için iki basamaklı doksan sekiz olacaktır. üç basamaklı rakamları farklı en büyük ne demiş? Tek doğal sayı demiş. Rakamları farklı dediği için ve tek sayı dediği için birler basamağı tek sayı olacaktır ve dokuz yüz seksen yedi olacaktır. Şimdi iki basamaklı rakamları farklı en küçük çift tam sayı nedir arkadaşlar? Yine en küçük dediği için ve tam sayı dediği için eksiği düşüneceğim ve eksi doksan sekiz diyeceğim. dokuz bas- rakamının basamak değerlerini bulun. Şimdi bakalım arkadaşlar, birler, onlar, yüzler, binler basamağı. Burası binler basamağı olduğundan dolayı ne yapacağım? dokuz çarpı binden dokuz bin diyeceğim basamak değeri için. Bakalım birler, onlar, yüzler. Buradaki dokuz yüzler basamağındadır. O zaman dokuz çarpı yüz diyeceğim. Buradan da dokuz yüz geldi. Burada birler basamağındadır dokuz. O zaman ne gelecektir arkadaşlar? dokuz çarpı birden dokuz geldi. Burada birler, onlar, onlar basamağında olduğundan dolayı dokuz çarpı ondan doksan geldi. Bakalım birler, onlar, yüzler. Yine yüzler basamağındadır. Bu sefer ne olacaktır? dokuz çarpı yüzden dokuz yüz geldi. Ve burada yine birler basamağında olduğundan dolayı dokuz çarpı bir dokuz olarak bulacağım basamak değerlerini. üç basamaklı rakamları farklı en küçük tam sayı. Şimdi en küçük tam sayı dediği için eksili düşüneceğim. Rakamları farklı dediği için de eksi dokuz yüz seksen yedi diyeceğim. Şimdi iki basamaklı rakamları farklı diyor. En büyük doğal sayı. En büyük doğal sayı eğer rakamları farklı demeseydi doksan dokuz diyecektim. Şimdi rakamları farklı dediği için doksan sekiz diyeceğim. Bunların neyini istiyorum? Toplamını istiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla baktığım zaman dokuz, burada ne kaldı? E, yedi kaldı. on yediden dokuz çıktı sekiz. Eksi sekiz yüz seksen, seksen dokuz olarak bulunmuş olur. Yukarıda sıralı olarak verilen beş kartın üzerine iki basamaklı doğal sayılar yazılacaktır. Bu sayıların toplamı yüz kırk olduğuna göre mavi kartın üzerine yazılacak sayı en çok kaç olabilir? Şimdi arkadaşlar en çok dediği için onu bulmamız için diğer kartlara en küçük sayıları yazmamız gerekiyor. İki basamaklı vereceğimden dolayı buraya on yazarım. on daha küçük olacakmış. Buraya on bir yazarım. Eşitsizliği sağ-, sağlayacağından dolayı buraya da on üç yazarım.
Dolayısıyla arkadaşlar mavi kartın üzerine yazmam gereken sayı ne olur? Hepsini toplarsam on iki, on üç daha yirmi beş, on bir daha otuz altı, kırk altı. O zaman kırk altı, bir de mavi kartın üzerindeki sayım var ve toplamı yüz kırk olacaktır. Bu durumda mavi kartın üzerine yazılacak sayı yüz kırk eksi kırk altıdan ne gelir arkadaşlar? doksan dört. Toplamları iki yüz otuz dört olan iki basamaklı üç farklı doğal sayıdan en küçüğü en az kaç olabilir? Şimdi arkadaşlar en küçüğünün en az olmasını istiyorsam diğer iki sayıya ne vereceğim? En büyük değer vermek zorundayım. Ve bunlar iki basamaklı, bir de dikkat edelim birbirlerinden farklı olacak. O zaman iki basamaklı en büyük sayım doksan dokuz. Farklı olacağından dolayı diğer sayım, şuna birinci sayı diyelim. Buna ikinci sayı diyelim, doksan sekiz olacak. Bunları topladım. yedi, yüz doksan yedi geldi. E ben toplamdan bu bulduklarımı çıkarırsam en küçük sayının en az olabileceğini bulacağım. Buradan ne kaldı? yedi, iki, on iki dedim. otuz yedi olarak bulunmuş oldu. Bir elektronik mağazasının reyonunda bulunan A B C marka tabletlerin fiyatları birbirinden farklı demiş. Birbirinden farklı üç basamaklı doğal sayıdır. Bu üç tabletin fiyatları toplam üç yüz kırk yedi T L olduğuna göre en ucuz olanın fiyatı en çok kaçtır diyor. Yani bize en küçüğün en çok olabileceğini soruyor. Şimdi üç yüz kırk yedi arkadaşlar üç tane tablet olduğu için böldüm. Hemen bakalım, dört bir defa var, üç, on yedi, yüz on beş, iki kalanım kaldı. Şimdi hepsinin eşit olabileceğini düşünüyorum. Hepsi diyorum ki eşit olsun. yüz on beş ve C de yüz on beş olsun. Kalanım kaç kaldı arkadaşlar? iki kaldı. A'nın e, en ucuz olmasını istiyorum ve buna en çok değer yapmak istiyorum. O zaman ben buradaki iki kalanını şu şekilde yüz on altı yüz on altı şeklinde paylaştırıyorum. Yine baktığımız zaman üç yüz kırk yediyi sağladı. Ancak bize ne demiş? Birbirinden farklı demiş. Yani B'nin ve C'nin birbirinden farklı olması gerekiyor. Bu durumda arkadaşlar bunun en ucuz olması için bunu bir azaltıyorum. Bunu bir azalttığım için şu fazlayı da bir arttıracağım. Yani yüz on yedi olmasını istiyorum. Bu durumda hepsi birbirinden farklı oldu ve A tabletini, yani A'ya ben en ucuz olan tablet diye düşünmüştüm. En ucuz olanın fiyatı da en çok yüz on dört T L olarak bulunmuş oldu.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.